Hayırlı akşamlar. Şu anki inceleme konumuz Comfort Gıda. Bu gıda hissesi şu an için performansı haftalık bazda iyi ancak günlük bazda doğru ekside kapattığını görüyoruz arkadaşlar. Ekside kapatmış. Yalnız şöyle bir durum var. Bakın arkadaşlar, şu an hissenin yükseliş kanalının alt noktalarına gelmiş. Bu alt noktalarında tepki alımları yapıyor. Yapar. Ama kritik şu anda bulunduğu noktada çok kritik nokta. Niye? Aşağıdaki bakın arkadaşlar şu çizdiğim trend çizgisinin altında kalması, bunu kırıp aşağı doğru gelmesi ne demek? Bu hissenin şuradaki arkadaşlar bakın güçlü desteklerini test edebilmesinin yolunu açan yol demek. Hisse iyi alım yeri diye tarif ettiğimiz yer aslında burası arkadaşlar. Bakın bu noktadan hisseyi almışlar. Yaklaşık olarak 8 kata yakın bir yükseltmişler. Tabi silkeleme de var bunun içinde. Yani bu kanalın güç destek noktaları, iyi alıcıların olduğu yer işte şu kanalın alt kısmı arkadaşlar. Hani güvenli bölge diye ifade edeceğimiz alan burası. Alt kanalla üst kanal arasındaki fark yıllara göre tabii gelmesine bağlı olarak değişecektir bu. Yaklaşık 3 katlık bir fark var. Yatayda bakın hani diyoruz ya bazen arkadaşlar yavaş yavaş gelmesiyle hızlı gelmesi arasında çok büyük fark vardır. Bak bazen görüyoruz ki aynı kanal, kanal aynı kanal bakın 3 kat. Hatta şurayı baz alacağım arkadaşlar. Burayı almıyorum bak. 3 kat. 5 kattan fazla. Yani bak altı baz almadım. Şurayı baz aldım kanal dibini. Yatay olarak yukarı doğru hareket yapmış. Yukarı kanal direncine bakın. Çok güçlü direnç noktası var ya, oraya temas etmiş ve orayı şurada yaptığı gibi kıramamış. Burada yaptığı gibi kıramamış ama bakın buradaki olayını görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yıllarca aşağı doğru getirmişler. Şimdi bu hissede de kritik nokta dediğim aslında burası arkadaşlar. Aslında şurada bir direncini kıramamış. Aşağı doğru getirmişler ama aşağıdaki yükselen kanal desteği var ya, güçlü desteği, işte buna takılmış. O yüzden dolayı diyorum arkadaşlar burasını kırmaması lazım. Kırarsa aşağı yöneliş hareketi başlar. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Aşağı yöneliş hareketi başlarsa hocam ne olur? Tekrardan söylüyorum tabii yavaş yavaş gelir arkadaşlar. Bu hisse hızlı bir hisse değildir. Bir anda getirmezler. Aşağıda hemen hemen arkadaşlar hemen hemen %50 şu andaki potansiyelin %50 kayıp neden olabilir. Yani 8.30'lu rakamlara kadar. Şu an evet 16.85 olan bir hisseden bahsediyoruz. O yüzden dolayı diyorum arkadaşlar buradaki çizginin kırılmaması lazım. Kırılırsa getiriyorlar mı? Getiriyorlar. Bakın arkadaşlar getirmişler zaten. Getirmedikleri bir yer değil ki. Yani hissenin güçlü satıcıların olduğu, satış yediği noktalar genelde buralar. Buralar ise genelde alıcıların güçlü olduğu noktalar. Böyle yani. Yani bu hissede böyle. Şu an takip edeceğiniz kritik çizgi bu.
Şu an performansı haftalıkta iyi. Günlükte iyi olmasa da haftalıkta iyi. Buradan ne yapar? Tepki alımları yapabilir. Bakın yukarıdaki kanalı tekrardan zorlayabilir. Bunu yapar arkadaşlar. Bunu yapabilir ama kırması halinde aşağı giden gördünüz mü? Bakın arkadaşlar. Hemen dibinin ucunda ya. Hemen dibinde. Gördünüz mü? Kırıp kırmaması o kadar önemli ki. Kritik nokta dediğim nokta bu nokta. Aslında çok önemli bir noktada sordunuz. Önemli takip noktanız burası olması lazım. Hisse iyi senaryoda arkadaşlar, hani yükselirse, yukarı çıkış senaryosu gerçekleşirse 19.93. 19.93'ün kırılması halinde bir sonraki direnç noktası 21.85. 21.85 de kırılırsa eğer yukarıdaki tekrar kanalını test edebilir mi? Edebilir arkadaşlar. 25.22. Hatta yaparsa eğer, yaptırırlarsa arkadaşlar, yaptırırlarsa bu söylediklerim tamamı iyi senaryoda gerçekleşecek faaliyetler. 29.36. Artık 30 diyebilir oraya. 30 belki fitillerle 30 yaptırırlar. Bakın bu iyi senaryo. Peki kötü senaryo gerçekleşirse, yani alttaki kanalın destek noktasını, güçlü destek noktası, bakın arkadaşlar burası çok güçlü destek noktası, gördünüz mü? Çok güçlü destek noktası. İşte o yüzden dolayı buradan tepki alımları yapıyor. Peki bu desteği, güçlü desteğini kırdırırlarsa, işte kötü senaryo gerçekleşirse ne olur? Cevabı da aşağıdaki destek noktası, çalışacak olan destek noktası 16. Şöyle yapayım arkadaşlar ya, kesin rakam vermem lazım. Yani kesin rakam dedim, yani kuruş kuruşuna hatasız olursa daha iyi olur. Çünkü aşağıdaki destek noktası çok yakın. Çok yakın olduğu için de biraz büyütmem lazım. Bakın hemen burada. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Desteğini tepki alımı yapıyor. Desteğini dokunuyor, tepki alımı başlatıyor. 16-12. 16-12. Çok önemli nokta bizim için. Çok çok önemli. Sizin asıl da yükseliş de önemli de yükselişten ziyade bu yükselişi takip edenler özellikle bu çizgiyi kırıp kırmadığına çok dikkat etsin. Çizgi kırılırsa aşağıdaki destek noktası, ikinci destek noktası 14.52. 14.52 de kırılırsa arkadaşlar, kırılırsa inşallah kırılmaz da, yani aşağıdaki bir sonraki desteği de 12. Evet, 3 tane hatta 4 tane yukarıda, 3 tane aşağıda verdim. Diğerini de vereyim isterseniz arkadaşlar, aşağıdakini de vereyim. Kötü senaryoları veriyorum. 9.81. En kötüyü vermedim. Sadece kötünün bir üstünü verdim. 9.81 var arkadaşlar. Ama şu an için bakın gördünüz mü? Şöyle büyüttüğüm zaman daha iyi anlaşılır.
Bakın değiyor, yükseliyor. Tepki alımı yapıyor. Bu tepki alımlarında dahi arkadaşlar, tepki alımlarında dahi hisse %35 kazandırıyor. Bakın %35, %35 az bir rakam değil. Fiyat kazancı yüksek bir hisse. Yani böyle bir şeyi var, potansiyeli var. Zaten alt kanalla üst kanal arasındaki fark da 3 kat arkadaşlar. Bu ne demek? Yani bu hisseyi aşağıdan değerlendiren, hani takip eden, kötü yere gelmesini bekleyen yatırımcı aşağıdan alırsa ve beklerse, aşağıdan alıp bekler, sabır gösterisi üzerine de aşağıdan alım noktasını ben şuna benzetiyorum. Toprağa ekiyorsunuz arkadaşlar, tohum ekiyorsunuz, suluyorsunuz, büyümesini bekliyorsunuz, meyvesini bekliyorsunuz diye düşünebilirsiniz. İşte bu noktadan alırsanız en az vereceği meyve, en az vereceği meyve 1'e 3, 1'e 3'ten fazla. 1'e 3'ten fazla. En çok da işte 1'e 5, 1'e 6 gelmesine bağlı olarak, zamansal olarak gelmesine bağlı olarak bu şekildedir arkadaşlar. Hissenin bulunduğu konum şu anda arkadaşlar yukarıya az bir yeri kalmış, aşağıda daha çok yeri var. Yukarıda ne kadarlık yeri var? Hemen hemen aynı diyor ya. Yukarıda da arkadaşlar aynı. Evet şu an aynı. Yukarıda da aynı. Aşağıda da hakeza 2 aşağı 5 yukarı aynı. Hemen hemen aynı. Aşağıda biraz daha kaybettireceği yeri var da. Böyle bir yer ama şu anda hissenin aşağı düşmeme sebebi işte şu güçlü desteği var ya arkadaşlar. Bu güçlü desteği çok güçlü destek. Kolay kolay kırdırmıyor. Endeksle ilgili sıkıntı olursa bu destek de kırılır abi, bilginiz olsun. Bu destek de kırılır. Destek kırılırsa bakın hızlı da getirebiliyorlar bazen bakın. Aşağı arkadaşlar alarm kurun. Bakın alttaki destekleri vermedim. Alttaki şu destek noktalarını vermedim arkadaşlar. Bana mutlaka hatırlatma yapın. Özel not mu yazacaksınız? Ne yapacaksınız? Hocam bak özellikle incelememizi istemiştiniz falan, bana bir not düşünün. Böyle sizin dikkatimi çekecek falan, benim dikkatimi çekmesi lazım. Bu noktaya gelirse arkadaşlar, gelirse 9'lu rakamlara, 10'lu rakamları altına inerse bana mutlaka bir hatırlatma yapın. Bir daha analiz yapalım. Ama dikkatimi çekecek bir mesaja bir şey yazmanız lazım. Çünkü çok mesaj var arkadaşlar. Yani standart mesaj olarak görebilirim. Yani gözden kaçabilir ya da sıraya alıp bekletebilirim. O yüzden dolayı da gelirse diyorum. Altını çiziyorum. Gelirse bana mutlaka bilgilendirin. Çünkü kritik bölge arkadaşlar. Şu anda bulunduğu yerde kritik. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Biz bunları yazdık mı? Bu söylediklerimizi yazmamışız. Yazmamışız. Yazalım, hem de siz eğer not almak isteyen birileri varsa notunu da alabilir. Evet, konuştuk ama yazmadık. 19.93'ü var. Kırması gereken direnci. Bunu kırarsa 21.83'ü var. Yukarıda niye var arkadaşlar? O da kırılırsa 25.22'si var. Ve iyi senaryo. Bak çok çok iyi senaryoda 30'u var. Fitille beraber yaparsa tabi. Aşağıda ne var? Kötü senaryoda 16.12'si var. 14.52'si var.
Oranın da kırılması halinde 12 ve 9.81'de bu hissede kötü olarak gelebileceği noktalardan biri. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı oluyordur. Bu videoları faydalı bulan takipçilerim bu videolara like atarsa, kanalıma abone olursa ve yaptığım emekler karşılığında da arkadaşlar katılla destek olursanız mutlu olurum. Farklı bir analizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.